Oğlum, kuzum, canım benim. Uğruna can feda. Ben kötü olsam da sen iyi ol, mutlu ol, o yeter. Çok şükür yüzünü bu kadar görebildim. Bağrıma basıp kokunu içime çekebildim. Ama artık gitmem şart. Sen artık benim değil bu konağın oğlu olacaksın. Ve bu hep böyle kalacak.
Hamiyet Hanım'a ne diyeceksin peki?
Ben kimseye görünmeden çıkacağım. Kadının yüzüne bakmaya gücüm yok. Onca acıdan sonra ben gidiyorum diyemem.
Gitme o zaman. Ben kalmıyorum. Seninle geliyorum.
Saçmalama. Ben köye gidiyorum. Senin ne işin var o sefaletin içinde? Sen kendine bir yol çizdin. Ve o yolda devam edeceksin. Zaten anneden yana öksüz kalıyor oğlum. Bari teyzesi yanında kalsın.
Allah'a emanet olun.
Kalk kapıyı aç.
Kim geldiyse kaynanası seviyormuş. Bak tam yemek vakti.
Kaşık düşmanının biridir.
Aa, ablam gelmiş.
Sevda, kuzum hoş geldin. Hani Ali Ömer Bey oğlum yok mu?
Yok. O gelmedi. Ben geldim.
Erkeğe bak erkeğe. Akşamın bu vakti karısını tek başına yollamış.
Yok. O yollamadı. Ben kendim geldim. Temelli.
Ne demek ayrıldım ha? Sen kendi kafana göre nasıl iş yaparsın?
Bildiğini okuduğun için başına gelmeyen kalmadı. Hala burnunun dikine gidiyorsun.
Neden bıraktın herifi ha? Neyi battı sana? Ne halt etmeye döndün çıktın geldin geri?
Konuşsana kız, babam bir şey sordu.
Çabuk defol. Defol git, kocanın gönlünü al. Elini öp. Bırak elini, ayağını öp. Yalvar, yakar, affettir kendini. Bir daha da buraya gelme. Hadi şimdi defol.
Yapma baba. Ben bir yere gidemem.
Hiç boşuna siftinme. Buraya dönüşün ancak kefeninle olur, anladın mı? Hadi şimdi kalk defol git.
Evine alma beni. Ben kömürlükte kalayım. Gözüne görünmem. Ama yalvarırım bir daha konağa dönemem ben.
Sen illa elimi kana bulayacaksın öyle mi? Evlendin, namussuzluğunu sineye çektik. Sen kalktın, bir sene içinde iki kocayla baş edip dönüp dolaşıp gene başıma bela oldun.
Şimdi bu geldi ya. Adam artık arpayı da keser. Kırk yılın başında bir işe yaramıştı.
Kes sesini. Sen hiç konuşma. Asıl biz en başından bunu vurmayarak ettik hatayı. Kimseyi dinlemeyip indirecektik. Ama sen o zaman da parayı görünce yayları gevşettin.
Beğendin mi kız ettiğini?
İki lokma huzurumuz vardı, onu da hiç ettin. Ah ben seni zamanında öldürecektim. Öldürmeyip yaptım hatayı.
Akıl fikir erdiren beri gelsin. İnsan o koca konağı, onca rahatlığı, parayı bırakıp da geri gelir mi hiç?
Nedenini de söylemiyor.
Rahatlık batmıştır aslanım.
Onun rahatına. Tövbe tövbe. Bunun yüzünden insan içine çıkamayacağız artık. Kimseye yamayıp kurtulamayız da. Kim bakar ki artık bunun yüzüne? Belası.
Ben senin...
Yapma bey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.